2024 Skoda Octavia mı Hyundai Elantra mı? Hangi oto karşılaştıralım? Octavia'nın 1.5 hafif hibrit ETSI motoru 150 beygir güç ve 250 Nm tork üretiyor. Elantra'nın 1.6 atmosferik motoru ise 123 beygir güç ve 154 Nm tork üretiyor. Elantra'nın hibrit ya da turbo motorlu olmaması onu Octavia'nın çok gerisine atıyor. Her iki motor da 4 silindirli. Octavia 7 ileri çift kavrama yarı otomatik DSG şanzımanla gelirken Elantra sorunsuzluğuyla meşhur CVT sürekli değişken şanzımanla geliyor. 0-100 hızlanmasında Elantra atmosferik olmasından dolayı Octavia'nın 2 saniye gerisinde kalıyor. Her iki araç da C sedan segmentinde yer alsa da Octavia aslında liftback. Elantra Octavia'nın boyutlarını geçebilen nadir sedanlardan birisi. Hatta Elantra 1 cm daha uzun. Octavia ise 4 cm yüksek. Bagajda Octavia 600 litre ile segmentinin lideri konumunda. Elantra 230 kilogram daha hafif. Hibrit Octavia 5 litre karma yakıt tüketimi vaat ederken Elantra 6,4 litre tüketimle cepleri yakıyor. Fiyat tarafında Elantra'nın üst paketi 1,8 milyon TL iken Octavia'nın giriş paketi bu fiyattan satılıyor. Siz hangi otoyu seçerdiniz? Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.